Şimdi biz bir tane ürün bulmuştuk siyah saçı akıtıyor diye. Şimdi sen saçlarını kaç senedir siyah boyuyorsun?
on beş senesi var.
on beş sene. Şimdi bakalım bu ürün on beş sene boyunca boyanmış siyah saçı açacak mı? Hazır mısın?
Evet.
<laughs> Ya bu aslında bu ürün boya silici diye çıkmış ama bir bakalım şimdi bunu açabilecek miyiz? Şimdi bunun bir ile ikisini karıştırdım.
Yalnız açarsa benim için çok büyük bir mucize bu. Sanırım ilk açtıran ben olurum.
Ne oldu? Güzel kokuyor değil mi? Biraz perma ilacı gibi kokuyor. Yalnız açarsa var ya olay olur ha.
Kesinlikle.
Aha. Şimdi yaklaşık yirmi dakika bekledik. Bakalım on beş yıl boyunca boyanmış siyah saçı bu ürün açacak mı? Yoksa bu ürün daha önce platine boyanıp sonra siyaha boyanıp onu akıtmak için mi üretilmiş? Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani umudum açılmıştır diye düşünüyorum en azından bir ton ama
<laughs> Ayetel Kürsi okudun mu?
okudum.
Ben de okudum. Hadi bakalım. Açıyorum. Ya inşallah açılmıştır. Açıyorum.
Yani şöyle
Yaklaşık bir yirmi dakika bekledik. Bakalım. Birazcık evet kötü kokuyor. Açıyorum. Açtım. Yerinden bile kıpırdamamış. Demek ki bu ürünün amacı neymiş? Boya siliciymiş. Yani saç atıyorum siyah, bakır, kahverengi neyse. Siyaha boyadın ama pişmansın. Ne yapacaksın? Bu ürünle akıtıp hiç boyanmamış gibi geri eski haline getireceksin. Olay buymuş yani kısacası. Şu an biraz kırıldım.
ben de
Kalbim biraz incildi. <laughs>
birazcık da olsa umudum vardı ama.
Tamam.